Tabii efendim, hemen, hemen.
Kimmiş? Kimmiş? Ne?
Kaptan, kaptan.
Ne kaptanı? Hangi kaptan? Ne, kimin kaptanı?
Bizim kaptanımız, uçağın kaptanı.
Ne? Ha? Ne istiyormuş son samuray?
Kahve istiyor.
Çekil, ben veririm. Çekil. Ah, pardon.
İniş takımları kapandı mı?
Ho, çoktan.
Hidrolikler ne alemde?
Bıcık bıcık kaptan.
Flaplar?
Kıpır kıpır.
Güzel. Yüksekliğimiz nedir peki?
Tüh. Ben diyeyim 5000, sen de 10.000 fit.
Bu sinyal ne?
Kapı tıklaması. Sanırım kahveniz geldi kaptan.
Kahve geldi.
Teşekkürler. Yardımcı pilota verin lütfen.
Ne?
Yardımcı pilota ver diyorum tatlım. Görüyorsun uçak kullanıyorum.
Ama...
Alayım ben.
Ah.
Sağ ol.
Aa, haksızlık bu.
Ne diyor bu kız gene?
Kendisine haksızlık yaptığınızı söylüyor kaptan.
Haksızlık mı? O ne demek şimdi?
O ne demek sahi? Ne haksızlığı?
Şöyle izah edeyim. O kahveyi kendi ellerimle yaptım ve getirdim. Ama siz içmiyorsunuz. Bana ne, bana ne, bana ne küseceğim.
Kendisiyle fazla ilgilenmediğiniz için bozulmuş galiba kaptan.
Hadi ya. Güzel bir şey mi bari?
İşte fena değil, gideri var.
Hayır.
Güzel güzel, yani taş diyebiliriz.
Öyle mi? Sor bakayım, bu akşam benimle yemeğe çıkar mıymış?
Kaptan sizi yemeğe davet ediyor bu gece.
Tamam, kabul ediyorum.
Kabul etti kaptan.
Güzel. Telefonun adresini al. Söyle akşam saat 8'de hazır olsun.
Oldu. Ben yolculara bakayım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.